Sonunda kadın yayıncıların ne hissettiğini anlayabileceğiz oğlum. Oyuncu adı. Erkekse Elraen'in isminden çalıyor yeni yayıncılar. Sonuna Ryan veya Ryan koyuyorlar. Yani Elraen'in adını bile <laughs> okuyamıyorlar. Kadınlar da hatırlamıyorum neydi? İlk ünlenen kadın yayıncılardan birinin adını kullanıyorlar. Oyuncu adı Nuriye. Kanal adı Patikli Ayak. Oy, kızıl mızıl var. Ya yayıncılar böyle mi harbiden abi? Siz niye bunu böyle yaptınız? Bu adam yine normal. Şu bildiğin ofis çalışanı. Şu teknoloji kanalı sahibi olan, hiç kimsenin saygı duymadığı adam. Iraklı mı, Suriyeli mi, Mısırlı mı bu, nereli? Şu eski nesil yayıncılar şu ikisi. Öküz masasının üstünde hiçbir zaman cips eksik olmaz, soda eksik olmaz. Biz kızıl olalım. Favori türüm tabii ki MOBA. LoL'den başka bir bok oynamıyorum. Ha, 3 tane. Retro ne bileyim ben. Küçükken vücudunu sergileme yoktu yayında. Oyun oynamıyordum, bilgisayarım yoktu. O yüzden Battle Royale diyelim. PUBG oynayalım. Mobil. Souls-like olur. Diablo oynamaya başladı çünkü son zamanlarda çoğu kadın yayıncı. Aaaa falan yapıyorlar ya saçma öldüklerinde. Demek ki ilgi çekici oluyor. Kanal logom niye bunlar olsun? Yok mu Türk rock gruplarını yüceltecek bir şey? Şunlar olabilir. Karakteristik özelliklerinizi seçiniz. Zengin, egoist. Tabii ki egoist. Aa, iki tane. Küfürbaz. Tabii ki küfürbaz. Birazdan değineceğiz ona. Güler yüzlü değilim. Cana yakın hiç değilim. Montaj uzmanı hak getire. Saygılı mı? <laughs> Karizmatik olsun. Sütyen giymeyiz. Çok kötü odam ya. Çok kötü. Badanası falan iğrenç yapılmış. Hele ki şu tavan. Anca bu kadar kaldırıyor beyler. <laughs> Yetenek. Nasıl yani? Meme büyütme ameliyatı yok mu? Veya sadece ucunu kapatacak kadar dekolteli bir kıyafeti alsak Gucci mucci sponsorumuz olmayacak mı bizim? Tabii ki çıplak değilim. Saçmalamayın. Bu dekolte. Biraz modern olun. Yani şu kadar olabilir memem ama önemli olan bu. Burası gözükmesin. Bir de her yerimi gösteririm ama ayak asla. Mememe bakın siz daha iyi. Para hırsı verelim bir. Bağışımız bol gelecek zaten. Bir de oyunlarda %5 tecrübem daha hızlı artıyormuş. Hiçbir bok bilmiyorum ben bir kadın yayıncı olarak. O yüzden buna verelim. Bu da benim bilgisayar. Ah, arka odada duruyor bu. <laughs> Klavyem Expert herhalde. Bir tane mousepad şu an kullandığımdan. Çift tıklayan mouse mu la bu? Bilişim sınıflarında olanlardan. MSN kamerası. Kime göstereceğiz acaba? Logitech'in dandirik kulaklığı. Kulaklık mikrofonundan beter olan bir mikrofon. 4 megabit download, 0.5 megabit upload. 10 sene önceki ben. Ve kasa. İçinde ne var acaba? Oğlum kasa mı sattılar bize? Niye hiçbir şey yok? Kızız diye o kadar mı anlamıyoruz? He. Ha, anakart MSI H1100. <laughs> Ekran kartı GTX 970. Bu da 10 sene önceki ben. 950M vardı ama bende. i3 7100 iyi ama bunlarla yayın yapılmaz ki oğlum. Bunlarla en fazla Vampire Survivors oynarsın. Soğutucum bile var. 1 GB 533 MHz. Ha, kadın yayıncıydım pardon. 533 MB. 100 GB hard diskim varmış. 30 Hz monitör mü? Lan ilk çıkan monitör bile 60 Hz'ti. Oğlum hiç hatırlamıyorum lan. Kaç senedir bilgisayar kullanıyorum ben, hiç hatırlamıyorum 30 Hz. Mouse ilerliyor mu? Benim şu an bile ilerlemiyor 120 olduğu halde. Klavye Himalaya. <laughs> Biz böyle nasıl yayın yapacağız oğlum? Microsoft PC. İşletim sistemi de internet kafeden çalınma herhalde. Şu wallpaper'ı bir değiş. Benim ne varmış arka planımda? Yok, bu olmaz. Oğlum burada kaliteli bu. Neyse onu bir dahakine ayarlarız. Ne yapacağımı ben biliyorum wallpaper ama buradan bir seçelim. Ne seçelim? Yok mu kedi köpek bir şey? Gel, Windows XP'ye benziyor. Mail. Yayın açman ile ilgili babam.
SMS atsaydın baba, niye mail atıyorsun? Lan ben bakmıyorum ki maillere, babam baksın. İlk başta gösterdiğim ofis karakteri vardı ya. Babam olabilir o. Bugün annenle konuştuk. İnternet üzerinden yayın yapacağından bahsetti. Yeni doğan kardeşinin uykusunu tam alabilmesi için evde gürültü istemiyoruz. Biliyorsun. Bu yüzden bilgisayarını garaja taşıdık. Bir süre böyle idare et, seviliyorsun. Pek belli etmiyorsun baba. Kardeşimi çok isteyebilerek yapmışsınız da ben bir hata sonucu oluşmuşum gibi bir hareket bu. Ya baba, bir yaşadığım yere bir baksana, bu garaj mı sence? Gelse şuradan bir tane Şahin soksan, aslında niye öyle diyorum lan? Kocaman mükemmel bir yer oğlum bura. Allah razı olsun, bir de poster falan atmışsınız. Şurada bir tekstür hatası oldu, korktum. Ne posteri lan, neydi bunun adı? Tablo asmışlar, saat koymuşlar. Halı bile koymuş lan annem. Canlı kal kıyamet. Polis mi yazıyor la orada? Dur, uzaktan daha iyi okunuyor. Vallahi polis yazıyor orada. Kutuları bir de buraya dizmişiz. Tembel öğrenci rafına dizmişiz. Bunlar böyle olmaz ama, bu objeyi taşı. Bunları göstermemiz lazım takipçilerimize. Nasıl anlayacaklar oyuncu olduğumuzu yoksa? Merhaba yayıncı, Switch yönetim. Sayın Nuriye. <laughs> Nuriye'den sayın mı oldu lan? <laughs> Bana da mail atarken Sayın Bedo yazdıydı la biri. Ya oğlum, Türklere mail atarken sayın kullanmayın. Sevgili falan yazın. Platformumuza yaptığınız başvuruyu inceledik ve yayın açmanıza herhangi bir engel olmadığını gördük. Dilediğiniz zaman yayınlarınıza başlayabilirsiniz. Yayın hayatınızda başarılar dileriz. Böyle mi oluyorlar harbiden? Ben hatırlamıyorum. Belki değişmiştir. Olmuyordur o zaman. Niye benim ana sayfam meme kaynıyor affedersiniz de. Lan normal yayıncı görmeyeli kaç sene oldu? Yemin ederim ailemin yanında yayın izleyemiyorum. Twitch'e giremiyorum. Ana sayfadan başlıyor. Kadın soyunmuş, vücudunu boyuyor. Ya bu niye ilgi çekici? Ne haber kuzen? Teyzemin oğlu. Merhaba kuzen. Teyzem yayın yapacağından bahsetti. Seninle bir iddiaya girmek için rahatsız ediyorum. Eğer 100 takipçin olursa bu işi başarabileceğine inandıracaksın beni. 100 takipçiden sonra hesabına 100 TL göndereceğim, ne dersin? Yayınlarında başarılar sevgili kuzenin Haydar. Kuzenimin de bir boku yokmuş isim konusunda. Ailecek mi köylüyüz biz? Bana anneannemin ismini taktılar, buna da Haydar mı dediler? Kesin kertmeyizdir de biz. Yayınlar hakkında keyfine müzisyen. İkinci monitör falan al diyor bize, hiç gerek yok. Biz bir oyun indirelim önce. Gazolinden. Steam'le Gazolinin ne alakası var? Biri buhar, biri benzin. SD Browser, OBS. Bunun ismini değiştirmemişler. Benim bilgisayarım. Bu menü de Mac menüsü. <laughs> Bende bunlar mı var? LoL yok mu hiç? Ha, LoL. League of Heroes. Yükle. Gamer Unbeknownst. Warground. PUBG Mobile çakması bu da. Bir de karanlık ruhlar değil, açık ruhlar. <laughs> Bunu da yükle. FPS'te ne var? CS var. Battlefield var. Call of Duty var. Insurrection ne lan? Overwatch var. Dota. <laughs> Bota. Rüzgarın Savaşçıları. Smite mı bu? Ha yok, Slide bu. <laughs> Smite. Warcraft'ı Warright yapmışlar. Hayatta kalma. Minecraft. <laughs> Ark. Aç değilim. <laughs> Forest değil. Amazon. Sporda FIFA var. Eli Galaxy mi lan bu? Galiba. Göztepe'de olabilir, bilmiyorum. Ya bak, Eli Galaxy çok uzun bir adam, 9 numara. Kesin İbrahimovic'tir bu ama saçı kısa duruyor. Suratı da İbrahimovic oğlum. İbra bu. ABN var. Elektronik sigara kullanıcısı. Onun da vlogunu çeken adam var ama profilinde. Bunun Pep Guardiola falan olma ihtimali de yok. Ferdinand bu. Football Manager. Hikayede bildiğin kendileri var. Hatta <laughs> bundan daha fazla benziyor buna. Korkuda Rec var. Bu film değil miydi? Fortnite, H1Z1, Apex Legends. Darwin Project ne lan? Retro tank oyunu. Vay anasını, ilk defa adam akıllı bir oyun oynayan bir oyun yapımcısı görüyorum. Tekken değil. Takken. <laughs> İslamik versiyon. Tekken 10. Ulu Camii. Kur'an kursunun yarısında herhalde çıkıyorsunuz, simit oynuyorsunuz. Yeni nesil Kur'an kurslarında simit oynamıyorlarsa onu da açıklayayım. Mal mal koşuyorsunuz. Biri sizi yakalayıp götünüze tekme koyarsa yeniliyorsunuz. Mükemmel oyundu. Hep bana vuruyorlardı la. Çok kiloluydum oğlum ben çocukken. Simit diye diye koşuyor arkanızdaki, bana bir vuruyordu. Zayıftı da bebe. Yol savaşçısı. Bu UFC değil ya. Survivor oğlum bu. Avatar Atakan değil mi şu? Vii. Araba yarışı. Bunları geç zaten, bir Need for Speed bilirim ben. Polat, Folin, Sky, <laughs> onu gökyüzüle. İyi, biz bir sadece sohbet yapalım o zaman. Kendimizi gösterelim. Bakın benim bunlardanım var. Bunlardanım var. Kalkınca başka şeyler de gözüküyor. Önce kendimizi tanıtalım bir izleyiciye. Merhaba dünya. Oğlum kodlamayı oluşturan adamsın. Bütün dünyayı değiştirdin. Milyarlarca dolar para kazandırdın. Tedavilere yön oldun. Eğlence sektörüne yön oldun. Savaşlara yön oldun. Ciddi ciddi senin parantez cümlen Hello World mü? Merhaba dünyan mı ya? Adını yazsaydın bari. Sanki 70-80 yaşında bir deden var. Onun yanına ilk defa gidiyorsun. Yatalakmış ama ona teknoloji gösteriyorsun. Bak dede, bu telefon. Gösteriyorsun, yayın açıyorsun. O da merhaba dünya diyor. O kadar düşük bir seviye bu cümle. Yayın başlığı. Ben ve ikiz tepelerim. Bu kamera böyle durmaz. Kime ne benim klavyemden, mouse'umdan. Allah aşkına yani. He şöyle. <laughs> Suratıma da gerek yok bence, bakan oluyor mu? Seni çok seviyoruz abla. Lütfen yayınlara devam et abla. Abla şunu da oynar mısın? Lan oyunu görmüyorsun ki, yarısı webcam zaten yayının. Abla derken sol memeyi mi diyorsun, sağ memeyi mi diyorsun? Bir de ben niye bu kadar yüksek omuzluyum? Yayını başlat. Diğer yayıncıları eleştirsek mi ki? Kime laf atayım? Kimin izleyicisi daha çok şu anda? Kimin cevap verme ihtimali daha yüksek? Belki beni bir sene izlettirir o. Ya da yok ya, biz video izleyelim. Başta bir boka yaramıyoruz zaten. Videoları yaptığın yorumlar insanların hoşuna gitti, saygınlığın arttı. Oha mı dedim? Çünkü ben başka bir şey dediklerini duymadım daha. Bir kere daha izleyeyim. Videoları izleyip boş boş ekrana bakman ilgi çekti. Heh, bunu diyorum. İzleyiciler gelip şunu da izler misin diyerek seslerini duyurmaya çalışıyor. Oğlum daha ilk yayınım lan, niye bu kadar yavşıyorsunuz bana? Güncel olaylar hakkında konuş. Twitter'da kim ayağını göstermiş? Allah Allah, kimse göstermemiş bugün. Free kick zaten vermiyor mu lan? <laughs> Yayının amacı o değil mi? <laughs> Ha, Kızıl Derili'ye benzeyen bir kadın yayıncı vardı lan. Adını unuttum ya. Bu nick nick işlerini ilk yapan oydu. X listelere düşen kadın oydu. Hiç unutmam o videoyu. Yayında gördüydüm bir de ben. Banlanmadan izleyebildiydim canlı canlı. Bir yerden sonra baktı izlenmeler yükseldi, izleyici geliyor ya. Bilerek yapmaya yöneldi. 2-3 kere daha yaptı onu, bilmeyen varsa. Yani bir kere yanlışlıkla mı yaptı o muamma, ama 3-4 kere bilerek yaptı. Bildiğin yayını açık bıraktı, açtı rahat rahat. Bilimsel şeylerden bahset. Bilmediğim konularda konuşmuyor. İzleyenleriyle sohbet, chat'e bakmıyorum ki ben. Ağlayarak dertlerini anlat. İyi. Saat kaç? Saat 21:15. Benim 3 sene önce dedem öldü.
<laughs> Nasıl 10 dakika olacak bu? <laughs> Neyse arkadaşlar, saat 21.25. Çok kafanızı yordum sizin de. Yarınki videoda görüşürüz. A101'i soyacağız. Radikal söylemlerde bulun. İlla siyasete mi gireceğim? Ne bu konular böyle? Yok, bunlar da para istiyordu. Abone günü düzenli. Yayında giyindiğimiz gibi mi gideceğiz? Hayatta kalmayız bence. Gerek yok. <laughs> Bizi eleştirelim mi? Diğer yayıncıları yerden yere vurdukça izleyiciler bir anda çoğaldı. Allah Allah, o kadar hızlı mıydım ben? Bakınca oluyor muymuş? Leylek getirdi, daha güven verici. Dobra olduğunu düşünenler de oldu. Sırf sana gıcık oldukları için gelip ne diyeceğini merak edenler de oldu. Kime bir şey desem yanlış anlaşılmaz, laf atmaz. Kim var oğlum benim tanıdığım kanal? Biri var da şimdi alınır ya, ona bir şey demeyeyim. Vallahi bunu takmayacak tek bir kişiyi hatırlıyorum beyler. Evon Moss aklımda kalmış artık nereden kaldıysa. Geç onu da boş verin, onu ne diyeyim, tanımıyorum ki ben. Kendi ağzıma sıçayım. Kimi tanıyorum ki ben burada? İzle izle, video izle. Oğlum insan bir bağış atar lan. Aa dur. Alt tab bağış geldi mi lan hiç? Vıtıcın 10.000 izleyiciyle yayın açtı. Bana ne? Aa, 6 kişi izliyormuş. Hoş geldiniz. Yerim sizi. Çok seviyorum sizi ben. Canımsınız siz benim. Ya da durun lan, gerçek kadın yayıncı yapıyoruz oğlum. Gerçek Türk kadın yayıncı. Çünkü yabancılar da böyle bir şey yaparlarsa direkt yayından çıkıyorlar. Öncelikle telefonunuz elinizden düşmeyecek. Mehmet teşekkür ederim. Hoş geldin. Üf. <laughs> Evet aynen. Aynen. Oha, harbiden mi? Arkada da bir yandan FPS oyunu oynuyor ya, sövüyorlar. Oyna artık şu oyunu. 10 kadın yayıncıdan 9'u böyle. Biri de zaten büyük kadın yayıncı oluyor. Başlığı düzeltip artık oyun yayınına bir geçelim. Minnoşlar. Şöyle Insta, link, OF, Snap, Telegram, yaş. Ay sığmıyor ya. Bu kadarı yeterli şimdilik. Tabii ki League of Legends. Çünkü başka oyunda bizi taşıyacak erkek bulamıyoruz. Ne bak ne bak, totem kontrolü yapak. Ormancı mıyız biz? Ben ormanda takılayım. İnsanların sinirini hiç bozmuyorum. Bu ne lan? Abo! Oğlum konuşurken bir yandan ben bunu yapamam ama. LoL'den daha zor LoL bu. Ne yapalım? Üst koridora gidelim. Adamın sinirini bozalım. Ekranı kırsın. Gank atalım ama ölelim. Zorla küfür isteyelim adamdan. Gidelim Yasuo'yu da öldürtelim. Chatten spam atalım. Gir hadi gir, ne bekliyorsun falan diyelim. O girsin orada debellesin karşı ormancı ve midle beraber. Biz girmeyelim, uzaktan izleyelim. Adam ölsün, bize sövsün. Biz de diyelim ki niye kendimi riske atayım o durumda? Niye gireyim ki? Aa, chat'teki kılıbıklar da dediğimi kabul etsin. Kadın yayıncıyım ben, biraz terbiyeli olun. Bir de diğer Türk kadın yayıncıları var. Senin ananı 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 ananı. Lan oğlum dakika başı ananı diye küfür ediyor. Ben hayatımda o kadar ananı demedim. Hiç yakışmıyor, iğrenç duruyor. Oyun değiştiremiyor muyum? Yeter lan, bu ne böyle? Rakip ormana girdim. Ölüyüm de rahat rahat sövsünler bana. Karşı orman daha iyi. Junk difference. Başka ne vardı? Bizimki özürlü. Niye Evelynn alıyorsun? Tank bir şey alsaydın. Gerizekalı çarpı kaçırdı. <laughs> İhtiyaç değeriniz %20'nin altındayken devam edemezsiniz. Hala dik duruyor yani bunlar. İzleniriz bence. O kadar yorulmamışlardır. Benim yüzüm nasıl la? Yüzümü hiç görmedik değil mi?
Iiii. Kamera çok kötü ya, bana benziyor kadın. Ama bir dahaki yayınımı ben nasıl yapacağımı biliyorum. Taşı oğlum şunu. Koy masanın üstüne. Oh oluyordur lan. İnşallah oluyordur. He şöyle alttan vererek bu sefer de frikiyi. Hep memeleri mi göstereceğiz? <laughs> Memem mi o benim? Oram nere? Buram nere benim lan? He. Bir geri git. İki geri git. Bacaklar böyle kalsın. Geçen de birini gördüm. Şeffaf sandalyeye oturmuş. Sandalyenin altına da kamera koymuş. Ekranın sol alt kısmı kadının donunun büzüşmesiyle oluşuyor. Üst kısmından da memelerde kafa. Saç yok, memelerde kafa. Sağ tarafa da az bir şey oyun ekranı koymuş. Stardew mu ne oynuyordu? İyi para kaldıracağız, iyi para. 2 sene ailem yüzüme tükürecek, 3. sene bana ya Rabbi şükür diyecekler. Bir vücut nelere kadir diyecekler. Nasıl bu kadar kazandın diyecekler. Ben biliyorum yapacağım işi. Enerji doldur. Yatakta uyu. Neden yatak kısmını belirttiniz abi? Başka nerede uyuyorum ben? Kadın yayıncılara özel cümle mi bu? Sağlığım niye düşmeye başlıyor lan uyuyunca? Oğlum uyudum, ihtiyacım daha da düştü. Ben yemek yiyeceğim, ailem karşılıyor. Anne, kızının yemeğe ihtiyacı var. Biraz şişmeli kızım. Madem ameliyat paramız yok, beni yedirerek şişireceksin. Alışverişe git. Artık bir ikinci monitörü alalım. Taşibo. Bunlar bizi çok bozar lan. Benim ne kadar? 180 lira param var. Ben nasıl yayıncıyım? 45. İyi. Bu bize yeterli olur. Bu nasıl 60 Hz la? Biz 10 liralık monitör mü kullanıyoruz? Bizimki niye 30 Hz? Oğlum. Aa, benim klavye. G103. Vatan mı bura? Ne ki? Lan oğlum niye gittin? Gel buraya. Bana da yan yan bakma. Benim kadar güzel olmadığını biliyoruz. Hı. Üf. Değil mi arkadaşlar? Değil mi chat? Chat bir şey deyin chat. 6 kişi izliyor zaten totalde. Bunu ikinci ekran yapmaya benim bir taraflarım yiyecek mi peki? Oğlum tam kız setup'ı yemin ederim. Kötü olan birinci ana ekipman. Şunu birinci yap. Adam akıllı yapak şunu. Kamerayı da al ya. Yerde kamera mı durur? Bunlar monitörün üstünde durur. İnsanlar göbeğimi falan görür maazallah. Zaten masa gibi monitör var, koy üstüne. İlk gün için yeterli mi ya bu? Yeteri kadar onurumdan gururumdan olduysam bugün bana yeterli. Çok şey gördüm. Çok iğrenç şeyler dendi bana. Hoşuma da gitmedi değil.